Bir saniye şimdi ee, başkan seçelim ilk önce.
Ben Hadi. İmparator yok.
Kral, kralımızı başkan
Başkan başkan. Kangalı seçelim abi.
Alayım abi. Alayım abi.
tam kralı ya.
<laughs>
Abi.
Bu rollere nereden bakıyoruz?
Kangal Sivas Kangalı mı?
Aynen abi.
Aha.
Aha öldü.
Az siktir.
Evet abi.
Geçmiş olsun adamın infosunu. Bir saniye.
Infom var.
Ortalık o bir
Sığınak geçiyorum, sığınak
Ananı sikeyim.
saniye. Bir saniye.
başkanım, sığınak geçiyorum.
Sessiz ol. Sessiz ol. Bombacı var mı?
Elimde bomba var, altı tane.
Bombacı var, bombacı var.
Sus bir lan. At bir yere. Bombacı kim?
Bombacı benim, üç hak. Allah kahretmesin.
Bana patlama.
Kaç kaldı? Kaç hak kaldı?
Kim abi?
Bana patlama.
Son hak, son hak.
Rolleri söyleyin, rolleri söyleyin.
Hüseyin, Hüseyin White Wolf atsana. White Wolf at.
Amına koy.
Ben cadıyım, ben cadıyım, yağlandım.
White Wolf.
Abi.
Pardon abi, bir saniye kala söylüyorsun ya.
Abi se- sakin ol.
Rastgele attım abi. Bir saniye kala söyledim.
Bir sakin olsanıza. Tam sakin olsanız koru- şey yapacağız, halledeceğiz.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Pardon, pardon, pardon. İnfom var bu arada.
Yarrağı yedik ya.
Konuşmak istiyorum.
Adam yine uyumuş. Bir saniye. Ee, konuş abi.
Abi
Bombacı bendim başkanım. Ee, üç hakkı vardı.
bu
Ama beni konuşturmadıkları için söyleyemedim.
Abi
Ya işte o
bu
ama süre sayıyor.
yüzden yarrağı yedik.
bir şey
Bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim abi. Bu Hüseyin yine bir galyana getirdi.
Söyle abi.
Her
Evet.
Abi infom.
seferinde aynı boku yapıyor abi.
Çok bağırdın amına koyayım.
Abi bir saniye kala söyledim. Böyle bir info yok bu arada.
Abi şöyle söyleyeyim. Abi, süre sayıyor abi.
Abi
Hani son saniye attı yoksa ben ölüyordum.
üç hak kaldı diyorsunuz ama ben attığımda beş saniye vardı amına koyayım.
Abi bir saniye bak. Küçük kız burayı sefledi değil mi? Küçük kız sefledi. Sen niye bombayı bu tarafa atıyorsun?
Abi o tarafa bakıyordum sen konuşuyorsun diye.
Abi kusura bakma, ben sana oy veriyorum.
Ben de.
Küçük kız burayı seflemiş.
Abi infom var diyorum ama yani. İnfom var diyorum ama yani.
Adam hayvan terbiyecisi. Sen gelip buraya atıyorsun. Orada döndüreceksin abi mantıken.
Ya dediğin doğru ama bir saniye.
Abi bu tarafa atamıyorum. Tamam onu
tamam bir
Senin senin rolün ne?
attım da.
saniye. Bir saniye bir
Abi
Hayır abi, öyle bir şey yok.
sakin olun.
ben köylü... Başkan konuşabilir miyim?
Abi bir saniye Hüseyin. Ya bir saniye. Bir saniye konuşturacağım abi. Bir saniye dur. Konuş abi. Niye böyle bir şey yaptın?
Abi ben ilk gece köylüyüm dedim. Ya bir saniye kala söyledi çünkü abi yani o tarafa at diye. Ya ben oraya Emre abiye bakıyordum, attılar bana yani.
Ya adam bilerek
Tamam.
Ve ben ilk gece, ilk
atmadı. Öyle fırlattı.
Şimdi
gece dedim ki ben köylüyüm dedim.
Abi buraya atması çok mantıksız.
Tamam bir dakika. Ben ilk gece dedim ki köylüyüm dedim. Ondan sonra Ufuk abi dedi ki ben de köylüyüm. Ondan sonra muhafızım dedi.
E ona niye atmadın?
E Cihan niye korumadı?
Başkanım.
Oğlum ben Emre'yi korudum işte daha.
yani oyun yeni.
Artı
Emre beni koru dedi.
Küçük kızı niye korumadı abi?
Başkanım.
Küçük kız uyutulmuştu.
artı bir, bir şey diyeyim mi?
Ya beyler bir saniye biz e,
Bir saniye.
Abi ben Ufuk abiden yani dümdüz şu anda kurt olduğunu düşünüyorum.
hayır. Hayır hayır Emir. Emir.
Ha.
Seva Hüseyin'e verin abi.
İnfom bu kadar.
Hüseyin'e-
Abi ben ne alaka ya?
Yani- Şöyle söyleyeyim.
Yani-
beş saniye kala ben zaten attım.
Emir. Emir. Biz safe'iz. Bak adam zaten şeydi.
Evet biz safe.
Hayvan terbiyesi artı. Tamam mı? Bak. Benim şu anda bakamadığım iki kişi var. Ya biz şunu bir as.
Ufuk abi.
Ben muhafızım Emir.
Şunu bir as.
Abi beni asmayın, beni asmayın.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Ufuk abi hiç korumadı.
İnfoları dinle, infoları dinle.
Bir saniye, eğer Hüseyin, Hüseyin değilse herhangi bir kötü bir rol Emre abi asarız, ne yapalım ama.
İnfoları dinle. Abi Kangal,
Abi versenize Ufuk abi.
Tamam.
Kangal kundakçı, Kangal kundakçı.
Abi adam dümdüz.
Bana niye
Hayır muhafız, Ufuk abi muhafız.
Oğlum, bu nereden çıktı abi?
Baktım abi ben mo şeyim. Kangal kundakçı. Aman
Bak anestezi.
Kangal kundakçı.
Şeref.
Oğlum çok kalabalığız lan.
Ne güzel işte.
Ben olmak istiyorum.
Ben de olabilirim.
Ver abi. Kral nerede? Krala verin abi.
Buradayım abi.
Ver
Abi Kangal'ın devrini bitireceğim. Delikanlı gibi bana verin oyu.
Yo.
Abi ver abi.
Ufuk abi verdim abi. Bu adam yalan konuşmaz. Güzel yönetir.
Lan ben Hüseyin abi iyi satıyorsun abi.
Ben kendime verdim abi.
Ben de kendime verdim abi.
Ver abi bana.
Hüseyin on pan gönderiyorum kardeşim hesabını.
Teşekkür ederim.
İnfom var, infom var.
Doğruyu seçtiniz.
Size hemen millet info vereyim mi?
Ee, Bir saniye, kim o?
Zdrako.
Litigo mu?
Benim de infom var da önemli o. Benim altım yağlı.
Zorako.
Benim altım yağlı.
Bir saniye.
Benim de altım yağlı.
Soraka mı?
Tamam bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Adam söz vermedi, konuşmayın.
Zorako söyle abi.
<laughs> Cihan bana bak bakayım.
<laughs> Baktım abi.
Abi. Ne oldu?
Ben kainim Cihan Sisli Kurt.
Cihan kimdi?
Cihan hangisi?
Benim abi.
Tamam as abi. Tamam as abi, eğer sıkıntı olursa Zorako'yu asarız.
Adam hiç itiraz etmedi ama.
Abi Zorako'yu asarız.
Bir dakika abi benim bekle bir benim bir şeyim olmayacak mı amına koyayım savunmam?
Tamam konuş.
Tamam konuş abi.
Geldi.
Adam çok net
Bu adam yalan söylüyor. Bu adam yalan söylüyor. Aa, hayır.
Sakin.
Tamam.
Hayır.
O zaman
Kain benim abi. Abi kain benim. Bu adam değil.
Güzel güzel savunma.
Sen kime baktın peki?
Tamam abi.
Güzel savunma.
Bir dakika info versin, kime baktı?
<laughs> Bu adam yalan söylüyor.
Aha ver ver. Ha. Oylarınızı çekmeyin, zaten onun üstündeydi.
O siktir.
Aa! Ben dün ne dedim size?
Aha.
Sisli şey çok güzel olur demedim mi?
E, ya Cihan o kadar kötü oynadın ki sisli kurtu.
Bir şey diyeceğim. Abi.
oğlum adam.
Madem bir, dur dur bir saniye. Madem o adamın küçük kız olduğunu gördün.
At.
Sabah olduğu anda sisini basacaksın, öldüreceksin onu. Bu kadar basit.
E- Emir üfle Emir. Emir üfle.
Çok kötü oynadın.
Ya beyler. Ne bu ayrımcılık amına koyayım ya. Irkçılık yapmayın ya.
Bir saniye, günaydın, günaydın, günaydın. Bağırma, bağırma.
Yaşıyor.
İkinci infomu vereyim mi?
Aa yaşıyor.
İkinci infomu vereyim mi? Emir yaşıyor. Emir yaşıyor.
Bir saniye, tamam olabilir. Yani Şifa bulmuş.
Korudu birisi.
Başkanım.
Ee, Kim o?
Cadı var, cadı oyunda. Bir saniye.
White
Abi, konuşa- abi konuşabilir miyim?
Hah.
Söyle abi.
Ee, dün gece Emir ölmesin diye Emir'i korudum, muhafızım.
Adam!
Lan öyle bir şey mi var?
Canım benim. Canım
Sonuna kadar inanıyorum. Sonuna kadar. Ben de açıklıyorum rolümü. Gaza geldim amına.
Ben de rolümü açıklarım.
Tamam tamam.
Ben açıklayacağım. Dur.
Ee, Hüseyin... Lan bir konuşayım amına koyayım, böyle başkanlığı sikeyim be. Hüseyin konuş.
Ben cadıyım, Enes abiye korudum.
Ee, ben de vereyim mi infomuzu Draco olarak? White Wolf. Paylaşayım mı şeyini? Ee, kartını söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin. Sakınca yok.
Ha, aç, aç tanrıcısı o. Se Safe'de.
Evet.
Hmm.
Ee, bir sonraki gün bakacağım yine.
Bir şey diyeceğim, ben söylüyorum.
Tamam. Bir saniye, H0PLiTE konuş.
Ee, şey Diyeceğim, e, emin değilim ama hatırladığım kadarıyla muhafız enfekteyi koruyamıyor.
Sikerim böyle köyü ya.
Daha önceki geçen akşamki oyunda böyle bir şey olmuştu.
Evet, de, Ben de,
Muhafız korumadı ki, cadı korudu.
Muhafız, muhafızım korudum dedi
bence de, ben de, ben de öyle
Muhafız dedi oğlum, muhafız korudum dedi.
Ama cadı şeyi korudum dedi.
Ben cadıyım, Enes abi ben korudum.
Cadı
Enes abiyi korudum
Demek ki koruyormuş. Demek ki koruyormuş. Sefa dün onu yaşamadık.
Tamam.
Hemen rolünü söyle hani.
Ben kargayım. Bak bu akşam birine şey
Tamam, sus. Hoplit'in rolünü söyle.
Köylüyüm.
Köylüsün. Hı, tamam başkan sen rolünü söyle hemen.
Ya ben köylüyüm.
Sen
Yarrayı.
Ben bu akşam
Tamam. Şimdi bir saniye bir dur. Seyhan şimdi bize net info verdi, kargayım dedi. Onu ikinci aşamaya saklarım ben bu durumda. ya Safa ya başkan arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Hangisini seçelim?
Murat'a katılıyorum. Murat'a katılıyorum.
Yani oyun- Bir saniye.
Niye çok güzel kullandı. Ben Sefa demek istiyorum.
Niye ben?
Safa abi de mi köylüyüm dedi?
Ya niye ben?
Zaten sen seni sonra çılgını sonra da Sini'yi asacağız kanka, bu kesin.
Neden ben?
Abi,
Seni-
bu akşam kullanacağım.
Diğer herkes safe.
Bu akşam kullanacağım rolünü.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sini e, gece başkana oy ver, iki tane oy çıksın ona.
Tamam.
Çıkmazsa yarın. Aha.
Am sikerim bak.
Öldü ama.
Sikerim ha.
Bassız ya.
Amına koyayım ikinci atışın. Sen mi attın bana onu?
Şeref iyi oynadı.
Tamam, bana
iyi oynadı.
Yalnız sen ölürsen başkası da ölecek.
güveniyor musunuz abi?
Başkanım hemen bir söz alabilir miyim?
Emir ne korudun be?
Bir saniye.
Sen var ya kral taşşaktan yüreğim yok.
The Draco.
Kargayım abi.
Ananı satayım.
Sikeyim.
Oha.
Biz- Bana kim oy verdi lan? Ne oluyor?
As abi şunu.
Onur Onur rolü ne?
Beni niye asıyorsun abi?
Onur rolü ne?
Köylü.
A- ağaç tanrıçısı kanka.
Abi köylüyü claimleyen adam öldü. Köylüyüm dedim ben.
Yok Murat kesin muhafız. Murat kesin muhafız.
Ben muhafızım.
Murat muhafız iki kez korudu. As as.
Yanına amına koyayım.
Geber aman abi.
Ulan ben yağlandığımı unuttum ama.
Ya.
Oğlum bu, bu rol bu rol çok eğlenceli.
Ya amına koyayım ben yağlanmamıştım.
Yemin ederim var ya.
Emir yağlanmıştı.
Ya
O ölünce ben de öldüm.
benden dolayı.
Aşıktık biz.
Aşık
Emir'i korumaktan götüm çıktı amına koyayım.
Ya. Amına koyayım bir Sefa abi bir kangal. Amına koyayım. Bırakın lan beni.